Bakıyorum şimdi. Şey pardon. Oğlumu iki dakika tutabilir misiniz? Mamasını bulamadım da feci acıktı. Tamam oğlum, tamam. Bakacağım. Panik oldum. Annesinin işi uzadı. Bana bakmak kaldı. Uyku tulumu alacaktık, bulamadık. Ben anladım ki annelerin işi gerçekten çok zor. Heh, buldum. Buldum mamanı. Gel. Ama nerede yedireyim? Gel, gel. Tamam.
Allah bağışlasın, çok tatlı.
Allah bağışlasın. Benim de bir oğlum var. Gerçi sizinkinden küçük tabii ama.
Sizinkini de Allah bağışlasın. Çocuğa bakacak birileri var sanırım. Böyle rahatça gezdiğinize göre şanslısınız. E, tamam oğlum, gel. Ben en iyisi dışarıda yedireyim. Kusura bakmayın, sağ olun. Gel. Al mamanı. Tamam, alacağım.
O zaman biz de uyku tulumu alalım. Malum kış kapıda, üşümesin.
Alalım. Şurada zaten.
Bunlar nasıl?
Çok güzel.
Kaç numara almak gerekir acaba?
Hiç bilmiyorum ki. Bir soralım bence. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Biz bu ayakkabılardan almak istiyoruz ama numarasından emin olamadık.
Hmm.
İlk adım ayakkabısı olacak.
Ee, on sekiz on dokuz numara oluyor genelde ama sizin bebeğiniz kaç aylıktı?
Altı aylık.
Aa, daha çok küçükmüş. Ya, genelde bir yaşında ilk adım ayakkabısı alıyorlar. Altı aylıksa... Em, şunlar size olur. Çeşitleri de var.
Tabii ya, daha çok küçük. Yeni oturmaya başladı, biz yürüme ayakkabısı bakıyoruz.
Bir an önce yürümesini istiyorum. Hatta koşsun. Baba oğul birlikte maç yapalım.
Babamız biraz sabırsız galiba. Ama merak etmeyin, çok çabuk büyüyorlar.
Bu güzel sanki.
Biz bunları alalım.
Tamam, buyurun.